İstanbul Üsküdar'da ise dün sabah saatlerinde esnaf neye uğradığını şaşırdı. Ana su şebekesinin borusu patlamış, dükkanları su basmıştı. Esnaf tabii panikle telefona sarıldı ve İSKİ'den yardım istedi. Saatler geçti, gelen olmadı. Devreye itfaiye ekipleri girdi ve hortumlarla suyu tahliye etmeye çalıştılar. Mağdurların zararı iki milyon lirayı buldu.
İSKİ hala gelecek, vidanjörü hala gelecek.
İSKİ'nin gelmesi lazım. Ama maalesef sağ olsunlar geldiler yani.
İnanın şu saat oldu hala vidanjör gelmedi.
Kameralarımız, ışıklarımız, çekimle alakalı her şeyimiz içeride kaldı.
Ana şebeke borusu patladı. Onlarca dükkanı su bastı. İSKİ İstanbul'un göbeğindeki olay yerine bir türlü varamadı.
İtfaiye olmasa ciddi söylüyorum şu anda hala doluydu. Şu gördüğünüz bütün pompalar itfaiyeye ait.
Ana şebekenin patlaması nedeniyle üç binaya suyun dolduğunu iş yerine gelenler saat sekiz buçukta öğrendi. Hemen İSKİ'yi aradı. Şu an saatlerimiz biri çeyrek geçiyor ama hala İSKİ gelmedi. Olay yerine gelen itfaiye ekibi hortumlarla binaların içine dolan suyu tahliye ediyor.
İlk zaten suya bastım ben. Allah korusun ya suda kaçak olsaydı, beni elektrik çarpsaydı, karanlık çünkü göremedim. Sonra burayı çizdim. İSKİ'yi aradım, gelmediler. Yarım saat kırk dakika bekledim, gelmediler. Bak su buradaydı, buraya geldi.
Piyanolar vardı, tiyatro malzemelerimiz vardı, tiyatro kostümleri vardı, ışık ses sistemleri vardı.
Ana şebeke borusunun patlamasıyla birlikte iki binayı da su bastı. O su basan binalardan bir tanesinde sanat merkezi vardı. İşte burada alt katta piyanolar, tiyatro kostümleri yer alıyordu. Hepsi suyun altında kaldı. Suyun seviyesi ise yaklaşık iki metre. İşte bakın buraya kadar yükselmiş durumda. İçeriye girmekse elektrik tesisatı olduğu için mümkün değil.
Tüm dekorlar, kostümler, her şey aşağıda ve e, suyun yüksekliği iki metreden fazla.
O suyun bastığı yer bir pet shop mağazasıydı ve içerisinde hayvanlar için gıdalar vardı, eşyalar vardı. Toplam zarar yaklaşık iki milyon diyor esnaf. Ve aşağı iniyoruz, bakın su hala merdivenlerin üzerindeki seviyede.
Kedi yataklarımız, köpek yataklarımız, kuş e, ve kedi köpek mamaları, yani e, patronumuzun kendine şahsına ait makinaları.
Saatler sonra gelen İSKİ yetkilisi su baskınının yağmur suyundan kaynaklandığını söyledi.
Ya ne yağmur suyu Allah aşkına, yağmur mu yağıyor ya?